Adanalılar aşırı sıcaktan bunalınca güneşe kurşun yağdırmıştı. Adana bu yazda sıcaktan kavruluyor. Adanalılar da serinlemek için türlü türlü yol arıyor. Bulamayınca da güneşe sarıyor. İşte Seyhan Belediyesi bunun için vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Yurt genelinde etkili olan yüksek hava sıcaklıklarından dolayı zorunlu olmadıkça lütfen dışarı çıkmayınız, güneşe ateş etmeyiniz, kanallarda çimmeyiniz.
Kimi süs havuzuna girdi, kimi ağaç gölgesinde serinledi. Termometreler Adana'da kırk dört dereceyi gösterdi.
Çok ciddi bir e, sıcaklık dönemi var. Muhtemelen bunlar da devam edecek. Tabii bu sıcaklık e, özellikle ilimizde fazlasıyla hissediliyor. Sanıyorum Türkiye'nin en e, sıcak ya da sıcağın en fazla hissedildiği e, kentinde yaşıyoruz.
Aşırı sıcaklara karşı uzmanlar peş peşe uyarırken Adana'da belediyeler de vatandaşlarını uyarıyor. Seyhan Belediyesi'nin yaptığı anonssa yüzleri güldürdü.
Yurt genelinde etkili olan yüksek hava sıcaklıklarından dolayı zorunlu olmadıkça lütfen dışarı çıkmayınız, güneşe ateş etmeyiniz, kanallarda çimmeyiniz.